YouTube, hepinize selamlar. Nasılsınız, ne yapıyorsunuz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlerle birlikte Orman SMP'ye başlangıç yapacağız. Sonraki bölümlerde arkadaşlarım da gelecek. Aslında onlar şu an girebiliyorlar ama erkenden gireyim dedim. Sunucuyu kurduk direkt. Ben direkt sunucu kurulur kurulmaz girdim. Ama sonraki bölümlerde arkadaşlarımı da göreceksiniz. Hazırsanız başlayalım. Hemen demir set olmak istiyorum şu an sunucuda, çünkü bir üstünlük kurmak gerek. Diğerleri girmeden benim bir gelişmem gerek. Çok büyük bir Nether kırık portalı gördüm hemen karşımızda. İnşallah Orman SMP serisi sizin için güzel bir seri olur. Sizden gelen ilgiye göre bu seriye devam edeceğiz veya bu seriyi bitireceğiz. Bunu siz belirliyorsunuz. Şimdi öncelikle biraz bu altın kazmayla taş kıralım. Oo, çok güzel. Şimdi ben bir taktik biliyordum bununla ilgili. Yakıyoruz. Sonra da koyunları kesiyoruz. Hem bu sayede pişmiş et elde ediyoruz, hem de gün ihtiyacımızı bitiriyoruz. Ve hemen bloklarımızı toplayalım. Bu arada kanalımızda bir çekiliş olacak. Çekilişi kazanan kişiye tam tamına 500 Minecoin verilecek. Sonraki çekilişlerde ise gitgide çıtamız artacak. Bir sonraki ay 1200 Minecoin. Evet, tam tamına 1200 Minecoin dağıtmayı düşünüyoruz. Buna katılmak için şartlar ne? Abone olmanız lazım kanalımıza. Bir videomuza en az bir kez like atmış olmanız lazım. Bunları sağlarsanız sizin de çekilişte şansınız olabilir. Ekstra olarak bir sonraki aydaki çekilişe katılmak için sizin o ay takip değil, ondan bir önceki ay takibe başlamanız gerekiyor. Yani bu ay takip başlamazsanız yine bir sonraki ayın çekilişine katılamazsanız, böyle de söylemiş olayım. Oo, çok güzel bir maden yarığı var. Bence bu yarıktan güzel bir şeyler çıkabilir. Ben hemen bir odun kırayım. Direkt altın kazmayla başlayınca biz direkt madene giriştik. Hiç odunumuz yok.
Dediğim gibi bu biraz görece hızlı bir başlangıç olacak. Biraz hızlı ilerleyebilirim. Nedeni şu an sunucuda en önemli şey şu ki Netherite zırh ve ejderha yumurtası en güçlü üyede olabiliyor. En güçlü üye olmanın şartları neler? Diğer üyelerle PvP attığınızda set artık sizin kastığınız set oluyor. PvP attığınızda onları yenmeniz lazım. Daha sonra da herkesin size bağlılığını söylemesi lazım. O çok güzel bir giriş daha buldum aslında. Buradan da girebiliriz. Yine diğer videolarıma açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Diğer videolarımda çok güzeller, zevkler ve eğlenceliler. Hele arkadaşlarınızı trollemenin 10 yolu videosu çok zevkli bir video. Aa, direkt demir aslında yapılabiliyor. Kalkan güzel olabilir. Onun dışında kazma, fırın, zombi sesleri duyuyorum. Aslında kılıcım var ama yedek kılıç ve meşale bana mı geliyor? Yok, gelmiyorlar. Oo, şurada bir saniye göstereceğim hemen. Demirler var. O demirleri alabiliriz. Şu altını garantileyelim. Ah be, bir tane çıktı. Şuradaki mini madeni işgal edeceğim. Hiç gerek yokmuş buraya gelmeye. Çok bir esprisi olmadı çünkü bu madene. Bir sonraki video nasıl olsun yani? Modlu bir survival'dan başlayalım. Yapı kapışması mı yapayım arkadaşlarımla? Daha sonra bir obi haritası mı oynayalım? Sizin bize gönderdiğiniz hayran haritalarından mı oynayalım? Ki bu süreçte şöyle bir şey, şu an elimizde hiç hayran haritası yok. Eğer siz de Minecraft Bedrock'tan güzel bir harita yaparsanız ben oynayabilirim.
Ama Java'ya oynayamam büyük ihtimalle. O yüzden Java yapmayın. Ha, sonra bakamazsam üzülmeyin lütfen. Tabii ki bütün emekleriniz önemli. O yüzden bana gönderilen bütün haritaları koymayı deneyeceğim. Bunu da yeni açacağımız Discord sunucumuzdan bulabilirsiniz. Bu harita atma bölümünü. Yani dediğim gibi bir sonraki video sizin isteklerinize göre şekillenecek. İstediğiniz farklı bir oyun varsa yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir de çektiğim videolarda şunu fark ettim. İzleyiciler güzelce izliyorlar. Tamam, beğeniyorlar da. Ama nedense hiçbiriniz like atıp abone olmuyorsunuz. Bunu yapma nedeniniz ne? Açıkçası izliyorsunuz ve ben üzülüyorum bu şekilde gerçekten. Emeklerim boşa gitmiş gibi hissediyorum. Bana bir motivasyon vermek için siz de aşağıda abone olup like atabilirsiniz. Oh. Yanıyorum Fuat abi. Tabii arenamız var. Bu şekilde ilkten böyle bir maden girişiyle başlamak istemezdim videoya ama biraz güzel bir madende başladığımız için yani güzel. Sonunda o altınımı, demirimi, o altınımı aşağıya doğru. Bakıyor bu laf. Oh. Tetikte yürüyorum derken aynen. Aynen kınkaras karga. İnşallah bol bir elmas da vardır, yoksa üzülürüm yani. Bir elmas çok az bir şey. Ne şu yanında dursun.
Elmas nerede? Allah Allah. Üstüne. Ha, aşağıda. 1, 2, 2. Çok güzel. Bence şu tarafa doğru gideceğim artık. Biraz çok şey yaptık, buraları gezdik. Oradan bir spawnerlı bölüm vardı, oraya girememiştik. Oraya girmeyi falan deneyeceğim. Buraya daha önce gelmemişiz. Hemen şu şekilde aydınlatalım. Orada bir şey. Neyse ya, orayı boş bırakacağım. Bu şeyler var ya, şu lif gibi değişik sarmaşıklar. Onları inşallah elmas sanan tek ben değilimdir. Onları öyle bir yapmışlar ki ya böyle elmas gibi duruyor. Tam yakından anlıyorsun. Ama uzaktan hiç anlaşılmıyor. Kesin yorumlar birkaç NPC arkadaş yok yazar. Onun için önceden açıklama yapayım. Görüşünü yaz ama yok yazma lütfen. Elmas. Çok mu ballıyız, bana mı öyle geliyor? 3 elmas oldu. Siz bu arada bir şey merak ediyorum. PvP atarken setçi misiniz? Kılıççı mı? Yani size güçlü set mi verilsin, güçlü kılıç mı? Bunu da belirtmeyi unutmayın. Mesela bazı insanlar vardır. Derler ki bana güçlü set ver, her şeyi yaparım derler.
Elmas zırhı, hızlı doldurma, altın elma, bir sürü carttır curttur. Bence şöyle bir şey yapabiliriz. Bir yatakla uyumayı deneyeyim. Aynen, ilk günü bitirelim. Artık kaç gün olduğunu bilmiyorum. Gün sayacını da açmayı unutmuşum bir tık. Bu nedenden dolayı ben de tam bilmiyorum. Ama biz ilk gün diyelim. Ben madenden çıkıyorum artık. Yani madende yapacak bir şey kalmadı. O yüzden ben yavaştan çıkayım. Yeni bir madenle karşılaşmak istemiyorum açıkçası yukarımda bitecek. Sanki o tarz bir şeyler olacak gibi. De sizin için biraz karanlık olacak. Ama şu anlık yapacak bir şeyim yok. Da madenden çıkmamız gerekiyor. Tık. Hop, şöyle güzel bir şekilde demirimizi toplayalım. Evet. Şimdi açıkçası biraz planımdan da bahsedeyim. O sırada planım şu ki, hani biz şimdi, ben niye aşağı doğru kazıyorum? Hiçbiriniz de uyarmıyorsunuz.
Burada bir creeper gördüğüm için bu kadar telaşlıyım. Yoksa zombi iskeletten bir şey olmaz da creeper biraz insan canı sıkıyor. Ben de madene girmiyorum dedikçe karşıma maden çıkıyor. İnanın ki madene girmek istesem şunu koyacağım artık ya. Bulamam. Bir kere kuzenimle maden yarışı yapıyoruz. İlk ben girdi aşağıya, devasa maden düştü. Ben şeye düştüm böyle. Lav havuzuna öldüm. Sonra tabii chest'ten yeni eşyalar aldım. Giriyorum. Yarım saattir dolaşıyorum. Hiçbir şey yok. Yer altına indim. Böyle karınca yuvaları gibi tüneller oluştu artık. Yerin altında hala bir şey çıkmıyor. Yani yarışmayı o gün arkadaşım, kuzenim bir tane bile elmas bulamasa bile kazandı. Elmassız ilk kazanan oldu. Çünkü ben gerçekten 3 tane zümrüt bulmuş. Dağdan kazmaya başladı. Dağdan kazmış. Bir tane de bu Warden stillere rastlamış. Sonra Warden stillerden bir sürü maden kazmış ama elmas bulamamış. Biraz sonlara doğru burayı keşfetmiş. Ondan önce de işte dediğim gibi bir maden bulmuş. Oradan da bayağı bir demir altın çıkmış. Zehirlendim biliyorum ama umursayamayacağım. Ya bunun zehir verme olasılığı ne kadar acaba? Bu arada mini bir bilgi daha vereyim. Eğer oyunu yap yürürseniz ama koşmazsanız açlık barınız asla gitmiyor. Bu oyunda doygunluk barı adı verilen bir şey var. Bazı modlar aslında bunu çok iyi anlatıyorlar. Böyle altın sarısı bir şekilde barın etrafı kaplanıyor işte. O eleman. Arada böyle ekstradan yiyince de turunculaşıyor ya. O eleman aslında bizim doygunluk barımız. Ama biz onu Java'dan da mı öyle bilmiyorum ama Bedrock'ta olmadığı için böyle görüyoruz.
Ve Allah. Artık kömür katmanına geldik. Ve evim evim güzel evim. Sonunda yeryüzüne çıkabildik. Şimdi amacımı söylüyorum. Bu demirlere şöyle minik bir karargah yapıp, direkt dibinden çıkmış. O da güzel bir rastlantı olmuş. Eritelim şuradan. Mini bir mağara. Demir parçası eriyor mu? Erimiyormuş. Mini bir köy oldu. Burada yere de bulmak istemiyorum elimdeki hayvan aslında o ineği tuzağıma çekebilirim. Çeker miyim? Rahatlıkla. Yapar mıyım? Parkur hariç her şeyi. Bu şekilde bu arada takipte kalmayı gerçekten çok istek için yere atamıyorum. Bir kere öyle oldu. Göstermek için yere attım arkadaşıma. Mağaradan yuvarlandı, lava düştü. Bu kadarlık bir biftek için sadece iki açlık barını doldurması için ben mağaraya girdim. Tarzan gibi takıldım mağarada. Ha, ben ne anlatıyordum? Ha, takipte kalın dedim. Nedeni de hemen söylüyorum. Nedeni bu seriye devam edeceğiz. Yeni insanlarla tanışacağız. Yeni kişiler gelecek. Sırlı olaylar yaşanacak. Herkesin birbirine düşman olduğu, dostlukların kurulduğu, herkesin savaştığı bir dünyaya da dönüşebilir. Yoksa böyle güzel, herkesin la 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 işinde olduğu bir dünyada olabilir. Bunu bize zaman gösterecek diyorum. Artık şu demir çağına girelim.
Mükemmel. Şimdi bunu kırdım. Sakıncası yoksa. Aynı şeyi buna da uyguladım. Aynen, kömürleri de alalım. Şimdi ne yapacağım? Bunları odun toplayacağım bir sürü. Amacım huş odunlarından ziyade kendime böyle güzel esintili bir malikane yapmak istediğim için malikane ne renk olur? Kahverengi. Beyaz malikane mi olur? Ya olur da yani odun malikanesi, Minecraft malikanesi bence kahverengi olmalı. Bu meşe ağacına düşmanlık, huş ağacına sevgi olmamalı bence. Şu oyundaki en iyi iki ağaç türü çamla meşe. Bu iki ağaç türünden başka bence yeri ağaç türleri de güzel bak. Şimdi o solmuş bahçe ne kadar güncellemesini beğenmesek de 1.21 konusunda bizi hayal kırıklığına da uğratsa yani güzel bir odun bloğuydu. Biz sonuçta blok olarak konuşuyoruz. Güncelleme olarak değil. Yoksa Minecraft daha güzel bir güncelleme de yapabilirdi. Onların tercihleri bu oldu. Ha biz ne açıdan konuşuyoruz? Blok açısından yani bloklar çok güzel bloklardı. Yani şimdi sırf güncellemenin kötü olduğunu anlatmak için diğer YouTuber'lar gibi her şeyini kötülemeyeceğim güncellemenin. Bazı YouTuber'lar var. Gidiyorlar sırf güncellemenin belli bir bölümünü sevmediler diye veya güzel bir güncelleme oluyor, güncellemeyi sevmediler diye gidiyorlar bir sürü spam atıyorlar. Onlar gibi yapmayacağım tabii ki de. Ha, yavru var mı aranızda gençlik? Tamam, yavru yoksa ineklerin arasında bence yenilebilir. Onlar anasından koparmıyoruz, babasından koparmıyoruz. Bu arada biraz değişik bir kapanış olacak gibi ama ben hızlıca şurada yatayım. Allah'tan uyuyunca sar veremiyorlar. Şu deri zırhım nasıl? Zırhın bir bölümünü düşürsem çok iyi olacak.
Evet, şu şekilde aslında buzul biyomlarda kapanışımızı da yapalım. Bu videoda arkadaşlar gördüğünüz üzere demir eşyalar yaptık, elmas bulduk, demir bulduk, lacivert, işte bir sürü bir sürü bir şey yaptık, bulduk. Maden bir videomuz oldu. Gelecek videoda devasa bir malikane inşa edeceğiz. Ve gelecek videolarda tam tarihini kestiremiyorum ama arkadaşım da bizlere katılacak sunucuya. Yeni videolardan anında haberdar olmak için abone olmanın yanı sıra bildirimleri açarsanız yine anında haberdar olabilirsiniz. Dediğim gibi şu aralar 500 Minecoin'lik bir çekiliş var. Bu sadece 500 Minecoin olacağı anlamına gelmiyor. Yine bu ay içerisinde de çeşitli çekilişler yapabiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler. Son kez söylüyorum, video like artı abone eşittir bir mutluluk.